Merhabalar, bugün sizlerle gerçekten harika bir tarçınlı kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz yüz yüz elli gram tereyağı. Eğer tereyağınız yoksa sıvı yağını birazcık daha fazla kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı pudra şekeri, iki yemek kaşığı hindistan cevizi, bir paket vanilya, bir limon kabuğu rendesi ve iki buçuk su bardağı un. Hadi tarifimize geçelim. Sıvı yağımızı döküyoruz. Tereyağımızı koyup, tereyağımızın oda sıcaklığında olması çok önemli. Pudra şekerini de koyuyoruz. Evet, şimdi bunları güzelce bir karıştıralım. Evet, karıştırdık hindistan cevizimizi ve limon kabuğu rendemizi koyup tekrardan güzelce karıştırıyoruz. Bir su bardağı unumuzu koyup önce bir karıştırıp sonra yoğurmaya geçebiliriz biraz katılaştıktan sonra. Şimdi vanilyamızı ekleyelim. Biraz daha un ekleyebilirsiniz. Ben şu an sadece bir su bardağı ekledim. Ama benim e, bardağım büyük olduğu için e, yetti. Ama normalde iki yüz elli gramlık bardaklarda iki buçuk su bardağı. Ben biraz daha un ekleyeceğim. Üzeri için bir tatlı kaşığı pudra şekeri ve bir yemek kaşığı pudra şekeri ve bir çay kaşığı tarçın alıp karıştırıyoruz. Eğer karışımımız yetmezse biraz daha alırız. Bunlar tadımlık olacağı için minik minik alıyorum. Şu şekilde. Bu arada da fırınınızı açabilirsiniz. Isınsın fırınınız. Kurabiyelerimiz minik minik lokmalık çok tatlı oluyorlar pişince. Ben kurabiyelerimi dizdim. Dediğim gibi fırınımda ısınmıştı. Hadi gelin şimdi pişirmeye geçelim.
Kurabiyelerimiz pişti. Yaklaşık yirmi beş dakika sürdü. Ama siz yine de kontrol. Benim kurabiyelerim hazır. Çok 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 güzel oldular. Kıtır kıtır, kür kür. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.